Sayın seyirciler, bugün e, Profesör Doktor Eser Karakaş ile kendisi Bahçeşehir Üniversitesi Rektör Yardımcısı Avrupa Birliği ile ilişkilerimizi ele alacağız. E, bu programa e, Işık Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ersin Kalaycıoğlu da dahil olacaktı. Fakat kendisi mütevelli heyetinin kurbanı olarak şu anda toplantıya devam ediyor.
Emir demiri keser.
Evet, sabaha karşı kendisine maaş verenlerin e, ürkütmemek zorunda. O yüzden katılamadı ama başka programa katılacağım dedi.
İnşallah.
E, bir rapor yayınlandı. E, doksan dokuzdan beri yazılan raporları okudum ki ne oluyor bilim bitiyor diye.